Örnek birden vermesi. Farklı farklı üç örnek vermesi. Bir şeyin dikkatini çekmesi lazım. O da nedir? Bir yerde bir emek var. Kazanılmışlık var. Ve onun boşa gitmemesi. Onun ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor sana. O yüzden de bizler her birimiz arkadaşlar, her birimiz hiçbir şekilde şunu aklımızdan çıkartmayacağız. Bizler birer kayıptık ve Tanrı bizi buldu. Bizi İsa buldu. Her birimizi İsa buldu. Ve İsa tekrar diğer kayıpları bulabilme, bulun, bulunsun diye de hizmetçiler gönderdi. O hizmetçiler de bizler gibi. Bizlerden. Ben bir hizmetçiyim, kendim için söylüyorum. Rabbe izzet olsun. Ve bütün kayıpları bulmaya gelmişim. Kayıpları. Ve o kayıpları buldukça o kayıpların her birisini Tanrı'ya getireceğiz. Ve ondan sonra da o kayıplara sahip çıkacağız. Kaybı bulduk, attık. Bulduk, attık. Abi biz geçenlerde bir şey bulduk. Nerede? Ne bileyim attık oraya bir yere, nerede olduğunu bilmiyorum diyor. Haberim yok. Öyle olur mu? Biz o zaman o kaybı hiç bulmasak daha iyi. Biz oradan bulduk, kaybı burada kaybettik. Gene aynı şey. Hiç değişen bir şey yok. Adamı aldık, kiliseye getirdik. Sonra tekrar kiliseden attık. Ön kapıdan aldık, arka kapıdan bir tane tekme vurduk, gitti. Millet sadece aldığımızı gördü. Attığımızı hiç kimse görmüyor. Attığımızı gören kimler? Çok yakın olanlar. Mevzuyu bilenler. Diğer kimse bilmiyor. Herkes zannediyor ki ooo adama bak lan ne kadar çok adam getirdi kiliseye ya. Getirdi de adam her getirdiğini atıyor. Beğenmiyor atıyor. Beğenmiyor atıyor. Beğenmiyor atıyor. Bir tekme vuruyor, arka kapıdan çıkartıyor hepsini. Bak bakalım Tanrı öyle mi diyor. O yüzden de bizim işimiz insanları atmak değil. Bizim işimiz insanları tekrar Tanrı'ya getirmek. O yüzden de biz kayıpları bulduğumuzda o kayıplara çok sahip çıkmamız lazım. Var olandan daha da böyle bir kenara koyup sahip çıkmamız lazım. Bakmam, aman ha kaybolmasın ha. Tekrar kaybolmasın diye gözünün içine bakmamız lazım. Ama bunu yapmazsak o zaman burada bu Tanrı'nın verdiği üç tane örneğin üçü de boşuna olur. Bak bir hayvanla ilgili örnek veriyor, bir parayla ilgili, bir de insanla ilgili. Boşuna oluyor. O yüzden de biz bunu iyice anlamamız lazım. Bakın burada yirmi üçüncü fasılda, Hezekiel'in yirmi üçüncü faslında şöyle bir örnek veriyor bize Rab. Burada da yirmi üçüncü fasılda iki tane günahkar diyor, kız kardeş var diyor. Ee, ve e, bu kız kardeşlerden birisi İsrailoğulları, birisi de Yahudaoğulları.
Bunların her ikisi de her ikisi de e, bir takım kötü işler yapmışlar. Şimdi bunu okumak istemiyorum şu anda. Ama sadece bilmenizi istediğim bir şey var. Bunu okursanız arkadaşlar otuz birinci otuz ikinci ayete kadar okuyun. Tamam mı? Yani e, okuduğunuzda zaten göreceğinizi göreceksiniz. Burada Tanrı'nın demek istediğini sadece kısaca size söyleyeceğim. Burada Tanrı'nın demek istediği şey şudur arkadaşlar. Sen geldin, iman ettin. Şimdi bu hani bir kiliseye geldin, kiliseye geldin, iman ettin. Kiliseye geldin, iman ettin. Her şeyi düzelttin. Hayatı, Tanrı sana güzel bir hayat verdi. Her şeyi düzeltti. Sonra sen tekrar kiliseden ondan sonra ee, ayrıldın, gittin. Kiliseden tekrar ayrıldın, gittin. Tanrı seni tekrar bir daha buldu. Bir daha buldu seni. Tekrar bir daha buldu. Kayıptın, bir daha buldu. Tanrı seni tekrar bir daha düzeltti. Tekrar bir daha düzelttiğinde artık gitme ya. Tanrı öyle diyor. Artık gitme. Artık nereye gidiyorsun? Hani pisliğin içine girmedin mi? Görmedin mi? Yaşamadın mı? Artık hala niye gidiyorsun? O yüzden de yani biz imanlı, imanlı kardeşlere her zaman şunu söylüyoruz. Kardeşim, bir derdin varsa, bir problemin varsa söyle. Bilelim. Bilelim. Sana e, bir konuyla ilgili sana elimizden gelen yardımı yapmaya çalışalım. Bizler sizlere para veremeyiz. Bizler sizlere şöhret veremeyiz. Bizler sizlere
Vazife verir.
vazife veremeyiz. Ama bizler sizlere Rabbin bereketini verebiliriz.
Amin.
Çünkü Tanrı bizi bu konuda görevlendirdi. Bence sizin yaşamınızdaki en önemli şey de Rabbin bereketidir. Eğer sizler Tanrı'ya inanır güvenirseniz, Tanrı adamları, Tanrı insanları, Tanrı hizmetçileri sizler için dua ederse, sizler o